Herkese merhaba. Bugün sizlere heyecan verici bir film olan Oppenheimer hakkında ayrıntılı bir inceleme sunacağım. Christopher Nolan'ın yönettiği ve Cillian Murphy'nin başrolünde olduğu bu film, tarihte büyük bir öneme sahip olan fizikçi Robert Oppenheimer'ın hayatını anlatıyor. Hadi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Bölüm 1. Konu ve karakterler. Oppenheimer, 2. Dünya Savaşı döneminde Amerikan hükümetinin başlattığı Manhattan Projesi'ni konu alıyor. Bu projede atom bombasının geliştirilmesi için çalışmalar yürütülmüştür. Film, Robert Oppenheimer'ın bu projedeki liderliğini ve atom bombasının yarattığı etik sorunları mercek altına alıyor. Oppenheimer karakteri, Cillian Murphy tarafından büyüleyici bir şekilde canlandırılıyor. Oppenheimer'ın karmaşık kişiliği ve iç dünyasındaki çatışmalar, Murphy'nin oyunculuk yeteneğiyle seyircilere aktarılıyor. Oppenheimer'ın bilimsel dehası ile birlikte savaşın etkileri ve insanların etik değerleri üzerindeki sorgulamaları da filmde derinlemesine ele alınıyor ve ayrıca filmdeki oyuncu kadrosu ise inanılmaz. Filmde yer alan diğer oyuncular ise Emily Blunt, Gary Oldman, Matt Damon ve Robert Downey Jr. gibi yıldız isimler yer alıyor. Bölüm 2. Görsel ve sinematik deneyim. Christopher Nolan, sinematografik anlatımıyla tanınan bir yönetmendir ve Oppenheimer'da bu yeteneğini sergiliyor. Filmde kullanılan görsel efektler, sinematografi ve prodüksiyon tasarımı izleyiciyi İkinci Dünya Savaşı atmosferine sürükleyici bir şekilde taşıyor. Nolan'ın karakteristik zaman manipülasyonları ve hikayeyi anlatma biçimi seyirciyi sürekli olarak merak içinde tutuyor. Bölüm 3. Senaryo ve hikaye. Oppenheimer'ın senaryosu gerçek olaylara dayanmaktadır. Film sadece bir bilimsel proje değil, aynı zamanda insan doğasının karmaşıklığını, savaşın etkilerini ve etik sorunları ele alan derin bir hikayeyi aktarıyor. Oppenheimer'ın iç dünyasındaki çatışmalar ve atom bombasının yarattığı etik zorluklar seyirciyi düşünmeye teşvik ediyor ve filmi daha da ilgi çekici kılıyor. Sonuç olarak Oppenheimer filmi, tarihte büyük bir yeri olan Robert Oppenheimer'ın hayatını anlatan etkileyici bir yapım olarak karşımıza çıkıyor. Christopher Nolan'ın yönetmenlik becerileri, Cillian Murphy'nin muhteşem performansı ve derinlikli senaryo bu filmi kaçırılmaması gereken bir deneyim haline getiriyor. İkinci Dünya Savaşı tarihine ilgi duyanlar için Oppenheimer mutlaka izlenmesi gereken bir yapım. Siz de 21 Temmuz'da vizyona gelecek olan bu filmi kesinlikle kaçırmamalısınız. Bu inceleme umarım sizlere Oppenheimer filmi hakkında daha fazla bilgi sağlamıştır. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.